Let's go. Nami onlar aldı ne yazık ki. O yüzden Lulu oynamak zorundayız. Lulu ya da kötü olur mu? göreceğiz bakalım. Lulu Lulu şu hiper taşıyıcı tarza. Kuş tamaya devam. Fil altında şeyi kaçırıyorlar çünkü. Milyon kaçırıyorlar. İlk late'imizi de aldık dakika 3. Orayı çok zorlamaması lazım. Çaldı mı? Galiba çaldı ha. Galiba. Bu wave'i de puştlayıp base atabilirim ya. Ne oldu? Niye backtip mi? Twitch? What? Niye öyle bir şey yaptı Twitch? Ben anlamadım. Ben bilmiyor Twitch ne yapıyor. 36 CS 1 0 1 Lucian. Hadi bakalım. Harbi ben sandım da Akçon arkamızdan falan çıkacak yani öyle bir oynuyor ki. Alakası yokmuş. <laughs> ne oldu oyun? Udürümüz de iyi durumda. Toplayın lane intleme ilk defa. Ne oldu? Bir çara bir şeyler oldu. Okey. Her şey süper. Perma devam devam etmek istiyorum ben? Hmm. İkinci plate alabiliriz ya ben. Allah o ne? oldu. Bu <laughs> <laughs> bir geliyor. Live atabiliriz. Bence e, şey tanklasa çok daha iyi olurdu Udir. Şey ölmüyordu. Lulu ölmesine gerek yoktu. Yine de iyi tabii ki ama <laughs> daha iyi olabilirdi yani değil mi? Go <laughs> go. Aman Allah'ım. Eee <laughs> Kraken mi Gale force mu? I go for Kraken. Neden diye soracak olursanız yanımızda nami olmadığı için hasara ihtiyacımız olacak o yüzden Kraken. Yanımızda nami olsa Gale force alırdım. Shut down. Up up in T <coughs> Bir daha olsa bir daha yaparım. Orada ne oldu? Twitch görünmez oldu ya. Birden şey oldu. Bir de Killnami'ye gitti ama o yalandan tabii ki. Onu hesaba katmamıştık. O nasıl bir hızdır? Yeğenim. Mal. it's close to the devil you know

Ne oldu? İyi mi? Boyun Collector mı acaba ya? Boyun Collector bu arada. Pek AD biziz çünkü takımdaki. Hyper Carry tarzı. Ne oluyor lan? Nami ne yaptı? Collector Lucian. Bir shield bir şey yak ulti mi mu yedik ya? Hiç problem yok. Infinity'ye gidiyoruz şimdi. Infinity'den sonra da bir QSS almayı düşünüyorum ama emin değilim. Abi ölmeden bitirdiğin oyun var mı? İlla illaki vardır ya. Biri patladı. Infinity de bitti. Şu anda çok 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 fazla vuruyoruz bence. Mikail'i var şeyin. Çok iyi. Artık çok daha agresif oynayabilirim. Dakika 19 ve 3 item Collector'la beraber. Çok iyi. Collector'ın sebebi e, takımda mesela karşıda Ninja tabi yok. Bak görüyorsunuz değil mi? Çünkü full AP'yiz. Full AP olduğunuz sizin hani tek e, AD kere taşıyıcısı saldırı taşıyıcısı olduğunuz zamanlarda Collector çok daha iyi bir eşya. Öbür türlü işte Ninja tabi alan varsa şey varsa bence Essence River onun Türkçesine bilmiyorum. Can biçen can biçen. Yine güvendim orada. Ama ne oldu? Udur biraz koşup öldü mü orada? Ne Ne yaptınız ya? Ne yapıyorsunuz? Burada ne yaptılar hiçbir fikrim yok açıkça söyleyeyim. Ad yani çok alakasız bir durum oluştu bence burada. Collector niye patlamadın be Kayla? Dragon'a gidiyorlar. Dragon'a da oynarız bence. Bir şeyler oldu. Sonuç olarak Dragon bizim oldu. Rapid alalım ya. Defansif eşya alırsak çünkü şey olmayacak. Mikael var zaten. Uydur ama koşup koşup ölüyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kazanmaya çalıştık. Ama izin vermiyor gibi odir. Yani hiç gerek var mı o tarz koşuşturmacalara? Ben anlamadım. Yavaş yavaş benim üzerimden oynamamız gerekiyor. Yani adam koşuyor ama MR mı lazım? Bu ne? Veigar fazla vuruyor. Vallahi her şey lazım. Mav lazım, o lazım, bok lazım. Yani Udyr bile başkalarını pingliyor. Bence Udyr yüzünden kaybediyoruz fightları. Çok içeri giriyor, ölüyor. Buraya oynama ihtimalimiz yok değil mi? Ya, Mal mı alsak ya cidden? Mal alabiliriz belki ya da BT mi? Hangisini alalım? Yani Mav da lazım, BT de lazım. Kyle da AD. Kyle AD kasıyor. Crit vuracak yani o. BT ya da Mav alacağız da hangisi hiç fikrim yok. BT gibi ama Mav da olabilir. Ya şeyin Void Staff'ı var zaten o yüzden. Galiba BT alacağız ya arkadaşlar. BT bitti ama yani bilmiyorum. Kazanabilir miyiz chat? Allah bir şey geliyor. Zor gibi değil mi? Bu Ariana Grande 3 oyundur bize bir kaybettirmenin yolunu bu şey yaptı yani. Ee, yolunu buluyor. Oynayışa baksana herifin. Plansi flash'ı falan var ha. Ben daha bu oyun daha fazla bir şey yapamam yani söyleyeyim. Bot satıp bir şey mi alsak? Botu satıp fon alacağım ya. Şey, Force of Nature alacağım. Minyonla bitmez herhalde, değil mi? Al, gelecek. Dragon'a gidelim. Yani, adamlar... Yani talyamız oyunda yok. İnsan da değil çok. Ee, Orn aynı şekilde. Udyr aynı şekilde. Bir Lulu çok iyi. O kadar. Öleceksiniz, değil mi? Word, bayağı Word. Bitirmeye çalışmalıyız şimdi Argo. C Eustace yani ölüyorsak zaten oyun bitmiştir. Bir daha kalkıp iş yapamayız. C son eşya olarak çok kötü bir eşya arkadaşlar. Çok ucuz ve işlevsiz bir eşya. Ya bazen çok ok olabiliyor ama şey böyle son eşya şey değil C. Satacak bir şey yani bir tek şu item satılabilir şu anda. Rapid yerine Dominic belki ama Dominic de çok Oh. Ok. Aha. Mutası yok kaydım. Kaydım ultis yok. Güç öldü. Onunu. Öyle girme ama ya. Öyle mi gireceğim? Nice. Uf, ne oyundu ya? Ne oyundu ya? Bu bu boğazım ağrıdı ya. Bağırmasaydık keşke. Aa boğazım ağrıdı ya. Aman aman ya. Oğlum bu neydi böyle? Bu neydi böyle? Ben bu maçı bir tur izlemek istiyorum ya. Lulu çok iyiydi abi. Lulu acayip iyiydi. Ekleyelim. Bu da acayip de bizde. de... <gülüyor> <gülüyor>